O esrarlı yangına bu can nasıl dayandı? Sahile vurdu kalbim, su yandı, kum dayandı. Bir mum gibi eriyip attı uykusuzluğum. Ölüme baş kaldıran dertli uykum dayandı. Yurdundan mahrum edip dolaştırdım cem gibi. Ruhumla söndü alev, sonra ruhum da yandı. Kül oldu bir yiğidin figanıyla her umut. Bülbülün küllerine konan puhum da yandı. Böylesi bir yangını görmedi Nemrut bile. Kaktüsün gölgesinde nazlı ahım da yandı. Ahımdır zannederdim en belalı kıvılcım kirpiğine dokunan kanlı ahımda yandı Bir damla su ver ey çöl bari sen küsme Kalmadı hiçbir şeyim bak Günahımda yandı Yenilgiler bir tufan gibi çöktü üstüme Ülkem yıkıldı ey hat Ordugahımda yandı köleleri her akşam duman kıldı gözlerin başıma tac ettiğim padişahım da yandı ilk defa böylesine tutuştu gök kuşağı renklerim siyah oldu ve siyahım da yandı renklerim siyah oldu ve siyahım da yandı Ondan başka ne varsa yandı. Yandık. Yandık sen ve ben. Onu göreyim diye kıblegahım da yandı.